Arkadaşlar selamünaleyküm.
Rastgele.
Yeni bir av gününden selamlar. Yeni meramıza geldik arkadaşlarla. Arabadan indik, araziye dağıldık.
Sıkarak ilerleyecek şimdi.
Bakacağız. He lan şu sırttaymış lan. Şu aldı saçma usta bir tane ona bak gel hele. Tersime geldi, atamadım lan. Bravo be. Aferin oğlum aport. Aferin oğluma, bravo. Oh. Evet. Resul kardeşimden geldi zannediyorum. Getir oğlum. Aferin Ateş, getir. Al da gel oğlum. Bravo. Gel oğlum, gel gel gel. Gel benim oğlum, gel. Gel gel gel. Getir.
Bravo benim oğluma. Aferin, getir. Getir oğlum, getir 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 getir. Aferin sana. Aferin sana. Çok şükür.
Elini severim elini.
Eyvallah kardeşim, işin rast gelsin. Baktıma son anda yetiştirdim.
Ya öyle bir kötü üttü ki beni ya.
Emmimin işe döndü o zaman.
Vallahi aynen ya. Çok kötü üttü kavat beni ya. Hüş püş gene kalkmadı amına koyayım. Eğildim taş tutayım diyordum. Aşağıda parladı ya.
Evet. Evet arkadaşlar, çok şükür. Güzel bir uçkun vurduk. Resul kardeşim hemen şuradan gönderdi. Vurduk ama hiç kıvışlamıyor. Ondan sonra mıyacığıma. Bir sorti çekti ama nereye? S4 vardı ağzında. 20 milyonluk fişek sıktım kavat amına. Ağzına keseyim. Kardeş, yapıyor.